Günaydın efendim, hoş geldiniz Habertürk ekranlarına. Ben Duygu Kaya. Ve yine 3 saat boyunca gün başlıyor da Türkiye'nin ve dünyanın gündemini sizlere aktarmaya çalışacağız. Zamanımız dar, konu çok. O yüzden hemen başlayalım. Önce koronavirüs tablosu diyelim. Son 24 saatte 228 can kaybı daha yaşandı. Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı son tabloya göre 355 bin kişiye koronavirüs testi uygulanırken 29.802 yeni vaka tespit edildi. Tedavisi tamamlanan 32 bin kişi ise sağlığına kavuştu. Son rakamları paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bir kez daha maske, mesafe, aşı uyarısı yaptı. Bakan Koca mesajında yarın ister dışarıda ister kapalı mekanda yolunuz kalabalık bir yere düşerse çevrenize bakın, kaçımız maske takmış, kaçımız takmamış. Sosyal mesafe kuralına uyum çabası var mı? Henüz toplum bağışıklığı aşamasında değiliz. Aşılarımız olmalı.